Magazanolsun platformunu incelediğinizde birçok insanın çok kısa zamanda ciddi gelirler, ciddi kazançlara ulaştığını görüyorsunuz ve bu dışarıdan bakıldığında gerçekten inanması zor geliyor insanlara. Ama geri planda baktığınızda bu kadar hızlı kazançların nasıl olduğunu anlamlandırabilirsiniz. Peki nasıl bu kadar hızlı kazanç elde ediyor bu insanlar? Çünkü bu insanların önüne Amerikaları, Amerika'yı yeniden keşfetmelerini gerektirecek bir yol haritası sunulmuyor. Hazır adım adım ilerleyecekleri ve anlık olarak neler yapmaları gerektiği çok pilot bir eğitim sayesinde uygulamalı olarak gösteriliyor. Ve bu sayede direkt bu eğitimi uygulayan insanlar yeni yollar denemelerine gerek kalmadan anlatılanları tatbik ederekten iki üç aylık bir zaman diliminde gerçekten ciddi kazançlar elde edebilecek seviyelere geliyorlar.
Bu kolay yolu nasıl açıyoruz sizler için? E-ticaret yapmak istediğiniz andan itibaren karşınızda çok zorlu süreçler çıktığını görüyorsunuz. Bunlar şirket açmaktan tutun, muhasebeci tutmaktan tutun, ürün bulmaktan tutun, tedarikçi ağını ayarlamaktan tutun, banka ödeme sistemi, güvenlik altyapısı, kargo sistemlerine entegrasyon vesaire vesaire birçok konu başlığını sayabiliriz. Ve daha sonrasında da ben bu nasıl satış yapacağım, müşteriye nasıl ulaşacağım gibi çok kilit sorular aklınıza geliyor. İşte Magazanolsun tam bu noktada sizin için anahtar teslim bir çözüm üretiyor arkadaşlar. Bu çözüm her şey dahil e-ticaret sitesi dediğimiz bizim bir konseptimiz var ve bu konseptten faydalanaraktan ürün bulma derdi olmadan, şirket açma sorunu olmadan ve ürüne sermaye bağlamadan bir günde anahtar teslim kendi e-ticaret mağazanızdan ve markanızdan direkt satışa başlayabiliyorsunuz. Ve üzerine